Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım bir karakterleri tanıtacağım. Bugün gelen yeni pack'i gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi <laughs> çok güzel. Bence balığın bu hali çok güzel. 88 liraya yaklaşık 4 önü ve bir dans veriyor. Bence çok değiyor. Sonra bu benim en sevdiğim skinin buzlu hali. Bence çok güzel. Ondan sonra pis boğaz. Bu da gerçekten yani güzel değil aslında. Şeye benziyor bu. Stranger Things'indeki Demogorgon'a benziyor. Bu zaten en güzel ama en güzel skin. Gelmiş geçmiş bence. Benim en sevdiğim karakter artık bu. Ben çok güzel. Bunun eline Minte gider de bende Minte X olmadığı için <laughs> maalesef yapamıyor yani kombini. Kendi takıyorum. Şunu şöyle emotunu göstereyim. Oo. Böyle çok güzel şeyler çekilir. Sonra <laughs> bu da çok güzel skin. Onu da göstereyim. Şöyle bu yüklensin. Error veriyor arkadaşlar. Yani Fortnite'de bir sıkıntı var, anlamıyorum. 12 GB güncelleme geldi bugün. Güncellemeyle çok hata vermeye başladı oyun yani. Bir test etsinler. Gördüğünüz error veriyor. Neyse, ben bu skinleri tanıtacaktım sadece. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.